Tam seramik kronlar, altyapısında güçlendirilmiş porselen ya da tamamen blok olarak porselen bulunan kaplamalardır. Estetik diş hekimliğinde sıkça tercih edilmektedirler. Özellikle ön diş bölgelerinde geniş çürükler mevcutsa, renklenmiş restorasyonlar varsa aralıklı, diastemalı dişlerde kullanılmaktadır. Aynı zamanda kanal tedavisine bağlı ya da travmalara bağlı kırıklar mevcutsa, hastanın oklüzal olarak yüksekliği düşmüşse ya da uyumsuz, kötü yapılmış, diş etine yansıyan metal destekli restorasyonlar varsa bunlar estetik olarak tam seramik kaplamalarla değiştirilebilir. Avantajları, metal destekli kaplamalara göre daha ince oldukları için dişlerden daha az aşındırma yapılır. Aynı zamanda metal destekli kaplamalar gibi kalın olmadıkları için ışığı geçirdiği ve ışığı yansıttıkları için daha estetik dururlar. Daha doğal bir diş görünümüne kavuşmuş olur hastalarımız. Metal destekli kaplamalara göre e, tam seramik kronlar dişe daha iyi tutunurlar. Hem mekanik hem kimyasal olarak yapışırlar çünkü. Aynı zamanda alerji riski oluşturmazlar. Yapım süresi ise çok kısadır. Kişiye özel bir tedavi planı yapılır. Hastanın ağız hijyenine ve durumuna göre tedavi planına karar verilir. Dişlerin dolguları yapıldıktan sonra, gerekli işlemleri yapıldıktan sonra dijital ile ölçü alınır. Yaklaşık bir hafta içerisinde hastanın tedavileri sonlandırılmış olur.